Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlere gördüğünüz gibi böyle yumuşacık nutellalı poğaça tarifi vereceğim. Aslında birkaç püf noktasına dikkat ederseniz bu şekilde aynı görüntüyü elde edeceksiniz. Bu yumuşaklığı, iç yapısı oldukça lezzetli oldu. Biz gerçekten bayıldık. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz diyerek hemen tarifime başlamak istiyorum. Toplamda on iki tane nutellalı poğaçamız olacak. İçine koyacağınız Nutella'yı öncesinden böyle buz kabına koyarsanız oldukça rahat edersiniz. Şimdi hemen hamurumu yapmaya başlıyorum. Bir su bardağı ılık sütüm var. İçerisine bir yemek kaşığı kadar kuru mayamı ilave ettim. Yaş maya da kullanabilirsiniz ama yaş maya miktarını gramaj olarak üç katı kadar arttırmanız gerekiyor. Yani on gram e, kuru maya yerine otuz gram yaş maya kullanmanız gerekiyor. Mayam güzelce eridikten sonra içerisine iki yemek kaşığı toz şekerimi ilave ettim. bir çay kaşığı da tuzum var. Hepsini şöyle güzelce karışana kadar e, karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi un ilavesine geçeceğiz ama bu noktada ununuzu lütfen yavaş yavaş ilave edin. Ben yaklaşık üç su bardağı un kullandım. Kullandığım bardak ölçüsü her zaman olduğu gibi iki yüz milimlik bardaklardan. Poğaçalarınızın böyle yumuşacık olması için bu nokta oldukça önemli. Bildiğiniz üzere mayalı hamurlar oldukça yumuşak olurlar. Bu yüzden unumuzu oldukça yavaş ilave ediyoruz. Ele yapışmayan bir hamur elde ettiğimiz zaman hemen un ilavesini bırakacağız. Spatula ile biraz karıştırdıktan sonra elimle yoğurma aşamasına geçiyorum. Kabımda biraz toparladıktan sonra tezgaha alıp yoğurma işlemini tezgahta devam edeceğim. Yoğurma aşaması en önemli ikinci aşamalardan bir tanesi. Şimdi hamurunuzu güzel bir şekilde yumuşak bir kıvama getirdiniz ama işlem burada bitmiyor. İkinci aşama en önemli aşamadır, yoğurma aşaması. Eğer hamuru böyle beş dakika yoğurup bırakırsanız kesinlikle başarılı bir sonuç elde edemezsiniz. Yaklaşık on dakika on beş dakika hamurunuzu böyle elastik bir kıvama gelene kadar yoğurma işleminizi sürdürmeniz gerekiyor. Makine ile yoğurmada bu işlem tabii ki daha kısadır ama elle yoğuracaksınız on dakika en az yoğurma işlemi yapmanız gerekli. Şöyle bir beş dakika kadar yoğurdum. Hamurumun kıvamı şu anlık bu şekilde. Şimdi bu aşamada içerisine tereyağı ilavesi yapacağız. bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağım var.
Hamurumun içerisine ekliyorum ve yoğurma işlemine bu şekilde devam edeceğim. Bu aşamada tereyağını ilave ettikten sonra hiçbir şekilde kesmeden verdim. Çünkü aslında tereyağını ilave ettikten sonra böyle sanki tereyağı hamura geçmiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Ama birkaç dakika boyunca yoğurduktan sonra aslında hamurun nasıl tezgah üzerinde kendi kendini toparladığını çok güzel bir şekilde göreceksiniz. Bu yüzden burayı size bütünüyle veriyorum. Ben biraz da hızlı yoğururum. Bir de videoyu biraz hızlandırınca oldukça hızlı olmuş. Ama en azından yoğurma aşamasında aklınızda soru işareti kalmamış olur bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde un ilavesi yapmadım. Sadece yoğurma işlemi sürdürüyorum ve zaten hamur kendi kendini toparlıyor. Birazdan kıvamını göstereceğim. Bakın hamurumu yoğurma kabımdan tezgaha aldığım andan itibaren toplamda on beş dakika kadar yoğurma işlemi gerçekleştirdim. Şu an hamurumun kıvamını görüyorsunuz. Oldukça elastik bir kıvamda. İşte hamurunuz bu şekilde olursa kesinlikle başarılı bir sonuç elde edeceksiniz. Hamurumu iki eşit bezeye ayırdım. İlk bezemi mayalanması için kabıma alıyorum. Üzerini bir streç filmle örtün. Hamur iki katına çıkana kadar mayalama işlemi sürdüreceğim. Diğer hamurumu da şöyle kenara alıyorum, ayrı bir kaseye koyup. İkinci hamurumu kakaolu yapacağım için küçük bir kaseye iki yemek kaşığı kadar kakaomu ilave ettim. İçerisine yine iki yemek kaşığı kadar süt ilave ettikten sonra biraz karıştırıyorum. Kıvamı gördüğünüz gibi böyle oldukça yoğun bir kıvamda oluyor. Bu aşamada içerisine biraz pudra şekeri ilave edebilirsiniz. Ben yaklaşık yine iki yemek kaşığı kadar pudra şekeri kullandım. Yani içerisine zaten Nutella gireceği için aşırı e, pudra şekeri kullanmayı tercih etmedim ama bu aşamada karışımın tadına biraz bakabilirsiniz. Eğer şekersiz gelirse biraz daha şeker ilavesi yapabilirsiniz. Şimdi hazırlamış olduğum bu karışımı kenara ayırdım. İkinci bezemin içerisine güzelce ekliyorum. Ve bu şekilde iyice yoğurmam gerekiyor. Şimdi birazdan yine kıvamını göstereceğim. Önce yoğurma kabında biraz toparlayacağım çünkü ele oldukça fazla bulaşıyor. Daha sonra yine tezgahımın üzerine alacağım ve yoğurma işlemi tezgahta devam ettireceğim. Bu aşamada biraz yoğurma işlemini yapmanız gerekiyor. Çünkü kakaonun tüm hamura geçmesi gerekiyor. Böyle parçalı bir görüntü olmamalı. Hamurunuz tamamen böyle eşit renkli bir görünüm kazanmalı. Evet, bakın yoğurma işlemini tamamladım. Ellerimi de temizledim. Şimdi artık hamurumu şöyle kabaca içe doğru katlayacağım. Yuvarlak bir şekil verip ayrı bir kaseye koyarak mayalandırma işlemimi bu hamurum içinde sürdüreceğim. Yine oda ısısına bağlı olarak yaklaşık bir bir buçuk saat kadar iki katına çıkana kadar mayalandırıyoruz. Üzerine bir streç film örtüyoruz ve mayalandırmayı bırakıyoruz.
Bakın hamurlarım oldukça güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi artık şekil verebilirim. İlk hamurumu alıyorum. Tezgahıma çok hafif bir şekilde un serptim. Hamurumu tezgahıma aktaracağım. Ve bu şekilde eşit ölçülerde olmasına dikkat ederek altı tane bezeye ayıracağım. Her bezemi böyle hafifçe açtırıyorum. Çok aşırı inceltmeyin çünkü içerisine çikolata koyacağız. Daha sonra pişerken patlayabilir. Hemen dondurduğum Nutellalarımdan e, alıyorum içerisine. Böyle tam ortasına ekleyip kenarlardan güzelce ortasına birleştiriyorum. İyice altını sıkıştırıyorum ki açılmasın. Daha sonra yuvarlayacağım. Tüm hamurlarım için aynı işlemi yapacağım. Gördüğünüz gibi yapımı hiç de zor değil. Şöyle birkaç tanesini daha göstereyim. Şunu da belirteyim. Kakaolu hamurumu ayrıca göstermeyeceğim. Çünkü o hamurum için de yine aynı işlemleri yapacağım. Hamurumu altı parçaya ayıracağım. Böyle hamurları açtırarak içerisine Nutella'mı koyarak güzelce kapatacağım ve onlar da hazır olmuş olacaklar. Tabii ki ben böyle farklı olsun diye iki renkli şekilde gösterdim ama isterseniz sadece sade hamurla da yapabilirsiniz. Hamurlarımın hepsine şekil verdikten sonra yağlı kağıt serdiğim tepsime bu şekilde diziyorum. Şimdi boş kalan kısımlara da hazırlamış olduğum kakaolu hamurlarımı ekleyeceğim. Bu şekilde üzerine bir streç film örtüyorum ve tekrar tepsi mayasının gelmesini bekliyorum. Evet, hamurlarım güzelce mayalandı. Şimdi artık üzerine biraz pudra şekeri serpiştirip fırınlandıracağım. Pudra şekeri serpmeye de bilirsiniz ama görüntüleri bu şekilde çok daha güzel oluyor. Önceden ısıtmış olduğum yüz altmış derece fırında yaklaşık on sekiz yirmi dakika arasında pişireceğim. Üzerleri hafifçe kızardığı zaman pişmiş demektir. Evet, fırından çıkarttım. Şimdi kendini toparlaması için bir on dakika kadar bu şekilde dinlendirelim. Daha sonra böyle kontrol edin kenarlarından yapışan var mı diye. Ve artık kalıbımızdan çıkartabiliriz. Yani oldukça güzel gözüküyorlar. Görüntüsü şahane. Emin olun tadı da görüntüsü kadar lezzetli. Yani ne kadar yumuşak olduğu çok rahat bir şekilde gözüküyor diye düşünüyorum. Bu poğaça tarifi bizim favorimiz oldu. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Aşağıya da yorumlarınızı bekliyorum. Yine videomu beğenip kanalıma sağ alt köşedeki butona tıklayarak abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.